Kim bu kız?
Atı çalan kız işte anneciğim. Hem hırsız hem de densiz işte.
Seyisimizin kızı Rezzan Hanım.
Bu kız hala neden burada hiç anlamadım.
Ne istiyor peki bu kız? Yani böyle camı çerçeveyi indirecek kadar. Bu ne cüret?
Vallahi biz de anlamadık ki. Delirmiş gibiydi.
Ben çoktan cezalandırılmıştır diye düşünüyordum ama.
Yani iyilikten maraz doğuyor. Ben çok söyledim Ali Hikmet Bey, bu kadar merhametli olmayın diye.
Her şeyin bir vakti var. Sevinç Hanım, siz hiç kafanızı yormayın.
Gülizar ne dikiliyorsun? Alsana şu çorba servisini. Çay servisine de başlayabilirsin. Tabii efendim.
Gökhan da gelmedi hala.
Sen hiç merak etme Gökhan'ı. Gelir şimdi.
Ben Gökhan'ı merak etmiyorum Sevinç teyze. Ama o Seyis'i fazlasıyla merak ediyor galiba.
Bir çaylar eksikti.
Ben de hizmet edecek hal mı kaldı Fatma abla?
Gülizar, bak herkes tel gibi gerildi zaten. Dilini tut, işini yap.
Tut tut nereye kadar? Sümsük Zülfikar kırmızı kafayı gönderseydi bu beladan kurtulurduk. Sen kim? Ali Hikmet Bey'in evini taşlamak kim? He? Arsız kabaksız.
Gülizar, hadi Gülizar, hadi.
Ha? Geldi kara tavşan. Bunun fişini çekmek lazım. Bas git lan!
Tövbe tövbe, sen de ayıp ediyorsun ya.
Zeynep. Müsaade et babamı tekrar doktora götüreyim, bir daha bir kontrol etsin ha. İki adımlık yol şurası.
Ay Gökhan istemiyor işte babam. Evine gitsene sen.
Tamam, gidiyorum zaten.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Baba, niye bana kriz geçirdiğini söylemedin? Bak Selçuk söylemese haberim olmayacak.
Üzülmeyesin diye, gurbettesin, aklına takılmayayım diye diyemedim.
Artık burada çalışmayacaksın baba. Buradan birlikte gideceğiz.
Biraz evvel bas bas bağırıp burada kalmak istiyorum diyen sen değil miydin?
O başka, bu başka. İster giderim, ister kalırım. Ali Hikmet git dedi diye gitmeyeceğim.
Nereye gideceğiz Zeynep? Kolay mı gitmek kızım?
Veteriner oldum baba ben. Çalışır bakarım sana.
Daha çok gençsin.
Hayat sandığın gibi kolay değil. Hem ben iyiyim burada.
Baba bunun nesi iyi? Ali Hikmet'in kölesi falan mı sanıyorsun sen kendini? Niye her seferinde dediğine boyun eğiyorsun?
Bunca yıldan sonra insan bir yere çivi çakıyor. Zor da olsa bildiği yerde kalmak istiyor. Ben burada kalacağım.
Rezzan Hanım bundan da alın lütfen. Tadı çok güzel.
Teşekkür ederim. Alıyorum ben.
Heh, Gökhan da geldi.
Gökhan'cığım nerede kaldın?
Kusura bakmayın.
Niye böyle saçmalamış bu kız, öğrenebildin mi bari Gökhan?
Evet. Babasının kalp krizi geçirdiğini öğrenmiş.
Aa, ne zaman kalp krizi geçirmiş Zülfikar?
Bu yüzden mi kırmış yani camı?
Hayır Banu. Babası kalp krizi geçirdiği halde dağa bal toplamaya gönderildiği için.
Bilmiyoruz ki biz kriz miriz. Yani bilsek adamı niye gönderelim biz daha?
Bilenler varmış.
Bu konuyu kapatıyoruz.
Evet, bence de daha güzel şeylerden konuşalım değil mi? Hem Banu kızımız bu akşam bize çok güzel bir haber verdi değil mi?
Ah, biz de yüzükleri ne zaman takacağız diyorduk.
Galiba ortada yanlış bir anlaşılma var.
Ne demek yanlış anlaşılma?
Anneciğim, bizim böyle bir planımız yok.
Gökhan'cığım.
Banu, bu konu ne zaman ve nasıl buralara geldi bilmiyorum ama biz istersen bunu kendi aramızda sonra konuşalım. Tamam mı?
Hay Allah, biz de sevindiydik.
Müsaadenizle. Saat epey geç oldu.
Yok olur mu Rezzan Hanım lütfen.
Olur mu Rezzan Hanım, daha meyvemizi yemedik.
Bu gece için yeterince yemek yedim. Gerçekten gitmek istiyorum. Banu.
Hay Allah. Rezzan Hanım bu hiç olmadı ama.
Bence de hiç olmadı Sevinç Hanım.
Ay lütfen kusura bakmayın gerçekten yani ben... Neyse iyi akşamlar.
Baba. Baba. Baba.
Bak görüyor musun? Ne yapacağız peki biz şimdi?
Vallahi ben de bilemedim. Üstüne bir bardak su içeceğiz herhalde.
Fatma abla. Aha buraya yazıyorum. O Gökhan Bey de o kızı alırsa ben de ne olayım?
Kız yavaş yavaş çocuğu uyandıracaksın. Aa, o da nereden çıktı?
Demin Gökhan Bey kendi ağzıyla söyledi içeride.
Aa, sahi mi kız?
Ama ben biliyorum. Zeynep'in oyunları bunlar. Ben malımı bilmem mi? Döndü dolaştı geldi Gökhan Bey'in aklını çeldi zilli.
Allah'tan kork kız, Allah'tan kork. Ne yaptı şimdi Zeynep?
Ne yılandır o, ne yılan sen bilmezsin. Daha da 2 gün. Ateşle barut. Ha? Yan yana durur mu? Sen ne diyorsun?
Tövbe tövbe. Kızın günahını alma. Ama hem Gökhan Bey Seyis'in kızına bakar mı? Aa, istediği diplomayı alsın. Sonuçta Seyis Zülfikar'ın kızı. Bitti, orada duracak.
Ben duracağım da. Kız edepsiz, kız durmuyor. Kızın gözü göz değil, arsız kapaksız.
Gülizar, Allah aşkına. Bak kız geldi, diplomasını almış. Ele ekmek tutacak. Aman bak, şişt, bunun ucu sana da değer ha.
Sen öyle san. Döndü dolaştı, geldi arı kovanına çomak soktu. Ya beyin evini taşladı diyorum sana. Sen daha ne konuşuyorsun ha? Ne konuşuyorsun? Olan bize olacak, bak göreceksin. Etimizi kemiğimizi ayrı ayrı tartacaklar.